Limit Seninle programına hoş geldiniz. Ben Fen Bilgisi Öğretmeni İhsan Yaman. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kimyasal tepkimeler ve asit bazlar konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle bir önceki dersimizden kalma birkaç tane sorumuzla konumuza devam edelim. Diyor ki periyodik tabloda iki elementin yeri koyu renkte gösterilmiştir. Bu elementlerin ortak özellikleri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burası bir A, burası iki A grubu elementidir. O zaman benim buradaki elementim metaldir. Devam ediyorum arkadaşlar. üç A, dört A, beş A, altı A ve burası yedi A grubu elementlerinin bulunduğu yer değil midir? O zaman bu element de nedir arkadaşlar? Ametaldir. Çünkü biliyorum ki periyodik tabloda bir A, iki A, üç A metal, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A ametal grubu elementleri içeriyor. Buna göre sorumu değerlendiriyorum arkadaşlar. Elektriği iyi iletmeleri. Arkadaşlar metaller elektrik akımını iyi iletirken ametaller elektrik akımını iletmezler. Sadece grafit elektrik akımını ileten tek ametaldir. Bundan dolayı bu ifadem yanlıştır. Mat görünümlü olmaları, metallerin yüzeyleri parlaktır. Ametallerin yüzeyleri mattır. Bundan dolayı bu ifadem de yanlıştır. Ortak değildir. Aynı grupta bulunmaları. Arkadaşlar iki A grubunda yer alıyor, yedi A grubunda yer alıyor. Arkadaşlar bunlar için ortak değildir. Geldim arkadaşlar aynı periyotta bulunmaları. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot. Her ikisi de üçüncü periyot elementi midir? Evet, o zaman bu ortaktır. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geldiğimizde bir bölümü görülen periyodik tabloda bazı elementlerin sembolleri verilmiştir. Bu elementlerle ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? Proton sayısı en küçük olan oksijen, en büyük olan klordur diyor. Arkadaşlar periyodik cetvelde soldan sağa, yukarıdan aşağı doğru elementlerin nedir? Proton sayısı artar. O zaman ben buradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Oksijenin proton sayısı sekiz oluyor. Florun proton sayısı dokuz oluyor. Klorun proton sayısı arkadaşlar on yedi oluyor. Dolayısıyla proton sayısı en küçük olan oksijen, en büyük olan klordur diyor. Verilen elementlerle ilgili doğru bir ifadedir. Flor ve klor atomlarının son katmandaki elektron sayıları aynıdır. Florun arkadaşlar elektron dağılımını yaparsam ikiye yedi. Klorun elektron dağılımını yaparsam arkadaşlar iki, sekiz, yedi. Dolayısıyla her ikisinin de son katmandaki yani değerlik elektron sayısının yedi olduğunu söyleyebilir miyim? O zaman bu ifadem de doğrudur. Oksijen ve flor atomlarının elektron dizilimleri aynıdır. Hayır arkadaşlar, oksijenin elektron dağılımını yaparsam iki, altı. Birinci katmanda her ikisi de ikişer tane bulundururken son katmanlarında oksijen altı, flor yedi tane bulunduruyor. Dolayısıyla bu ifade doğru değildir. Bundan dolayı cevabımız bir ve ikidir diyoruz arkadaşlar.
Geldik bir kimyasal tepkime sorusuna. Kalsiyum hidrojen klorürle yani tuz ruhuyla kimyasal tepkimeye girmiş. Kalsiyum klorür artı H iki gazı açığa çıkartmış. Çünkü bunu nereden biliyorum arkadaşlar? Benim bu nedir? Metaldir. Metal. Metaller asitler ile tepkimeye girerse bu maddem de asittir. Ve oluşan maddemden bir tanesi nedir arkadaşlar? H iki gazdır oluşur. Bakın burada bir şey bilmemiz gerekiyor. Metallerin asitler ile kimyasal tepkimesi sonucunda H iki gazı açığa çıkartır. Bu bilgi bize nasıl bir sonuç ulaştırıyor? Diyorum ki hiçbir zaman ben asitlerimi metal kaplarda saklayamam. Soruya dönüyorum arkadaşlar. Diyor ki kimyasal tepkimesiyle ilgili yukarıdaki grafiklerden hangileri çizilebilir? Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde burası girenler kısmını, bu kısım ise ürünleri yani oluşanları gösterir. Dolayısıyla girenler tepkimede harcanmaktadır. Ürünler ise tepkimede oluşmaktadır. O zaman kalsiyum ve H C L tepkimede azalmaktadır. Yani kütleleri azalacaktır. Ama birinci grafiğimde kalsiyumun kütlesi gitgide artıyor mu? O zaman bu grafiğim benim için doğru değildir. Bakıyorum arkadaşlar H C L'nin kütlesi zamanla azalıyor mu? Azalıyor. O zaman bu ifade doğrudur. Kütle zaman grafiğinde kalsiyum klora bakıyorum. Ürünlerde, ürünlerde madde miktarı oluşmak zorunda. O zaman maddem oluştuğu için bu grafik benim için doğru bir grafiktir. O zaman iki ve üç numaralı grafikleri ben çizebilirim. bir numaralı grafiği çizemem diyorum arkadaşlar. Şekilde bir kimyasal tepkime denklemi tanecik modeliyle gösterilmiştir. Buna göre soru işareti yerine gelebilecek molekülün altına aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde üç tane ifadeyi biz unutmamamız gerekiyor. bir. Kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur. Kütle korunur. İkinci ifademiz arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve türü korunur. Ne diyoruz arkadaşlar? Atom sayısı korunur. Üçüncü ifademizde ne diyoruz arkadaşlar? Atom türü korunur. Şu anda bu üç ifadeden yola çıkarak arkadaşlar diyorum ki tepkimemde okun sol tarafı girenleri, sağ tarafı ürünleri gösteriyor mu? O zaman benim sağ sol tarafımda girenlerde dört tane karbon atom var. Ürünlere bakıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört tane karbon atom var mı? Bununla beraber bu katsayıyı çarptığım anda dört kere iki sekiz. sekiz tane oksijenim ürünlerde oldu mu arkadaşlar? O zaman girenler kısmında benim soru işareti yere gelmesi gereken nedir arkadaşlar? sekiz tane oksijenin olmuş olduğu bir yapı. Başka hiçbir şey olmak zorunda değil. O zaman bu yapıya baktığım anda bir karbon bir oksijen olamaz. İki, iki tane O iki molekülü yani O iki, O iki toplam dört tane oksijen oldu. Bu da olamaz.
Özür dilerim. dört tane karbon, dört tane oksijenim var. Arkadaşlar bu yapımda olamaz. Fakat buraya geldiğim anda dört tane O iki. Yani toplamda arkadaşlar sekiz tane oksijen atomu yapıyor. O zaman benim cevabım C seçeneğidir diyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya geldik. Şekilde iki tepkime modeli verilmiştir. Aşağıda verilenlerden hangisi bu tepkimelerin ortak özelliklerinden değildir? Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde bakın bir ifademiz vardır. Bir kimyasal tepkimede reaksiyona giren maddelerin aralarındaki bağlar kopar, yeni bağlar oluşur. Kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur. Kimyasal tepkimelerde atom cinsi yani atom türü korunur. Kimyasal tepkimelerde reaksiyondaki toplam atom sayısı ürünlerde oluşan atom sayısına her zaman eşittir. Bu dört kuralım bizim için değişmezdir arkadaşlar. Diyor ki aşağıda verilenlerden hangisi bu tepkimelerin ortak özelliklerinden değildir? Birinci tepkimeye baktığımda bir, bir tane farklı elementim bir, aynısı oluştu. dört, dört, bakalım arkadaşlar ikiye iki şeklinde gerçekleşti. Burada aslında bir kimyasal tepkimede biz yazacak olursak metan oksijenle yan tepkimeye girmiş, karbondioksit ve su oluşturmuş. Buraya baktığım anda arkadaşlar bir tane, bir tane, ikiye iki. Atom sayısı ve atom türü korunurken buraya baktığımda arkadaşlar atom sayısı ve atom türü korunuyor mu? Bakalım arkadaşlar bir taneye bir tane. Evet, iki tanesi burada. Diğer iki tanesi burada. Ama arkadaşlar bunlara baktığım anda nedir? iki, dört tane değil mi arkadaşlar? Diğer tarafa baktığım anda dört tane. Yine burada da atom sayısı korunmuş oldu. O zaman tepkime sonucu yeni atomlar oluşmuştur. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde hiçbir zaman yeni atom oluşmaz. Çünkü atom türü her zaman korunur. O zaman hangisi diyor ki ortak özelliklerinden değildir diyor. O zaman bu ifademiz bizim nedir arkadaşlar? Değildir ifadesidir. Bağlar kırılıp yeni bağlar oluştu. Evet, buradaki bağ kırıldı. Burada yeni bağ oluştu. Buradaki bağlar kırıldı, yeni bağlar oluştu. Bu ortak özelliktir. Toplam atom sayısı korunmuştur. Evet, her iki tepkimede de toplam atom sayısı korunmuştur. Yanma tepkimesi örnekleridir. Bakın bu giren maddelerim O iki ve O iki şeklindedir. Yani bir kimyasal tepkimede reaksiyona giren maddelerden bir tanesi oksijen ise, O iki molekülü ise bu tepkimelere biz yanma tepkimesi diyoruz. O zaman bu ifademiz de nedir? Doğrudur. Yani ortak bir özelliktir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar.
Yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin verdiği örnekte bir madde başka bir maddeye dönüşmüştür? Aslında bir madde başka bir maddeye dönüşmüştür ifadesinden kastı diyor ki bize arkadaşlar soruda kimyasal kimyasal değişim olmuştur diyor. Bize sorusu bu arkadaşlar. Diyor ki yukarıda verilen öğrencilerin verdiği örneklerden hangisinde kimyasal değişime bir örnektir diyor. Balonu şişirip bıraktığımda havaya uçtu. Arkadaşlar balonu şişirip bıraktığınızda havaya uçması kimyasal bir değişim değildir. Yumurta bozulduğunda kötü koku yaydı. Evet arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde renk, koku, tat gibi değişimler meydana geliyorsa kimyasal değişimdir. Bu ifade doğrudur. Kağıdın, diyor ki arkadaşlar, yaktığım kibrit bir süre sonra kül oldu. Arkadaşlar yanma olaylarının tamamı kimyasal değişimdir diyoruz. O zaman bu da doğrudur. Limonataya attığım buz bir süre sonra tamamen çözündü. Buz arkadaşlar katı haldeki katı haldeki arkadaşlar buzum neye dönüştü arkadaşlar? Sıvı hale dönüştü mü? Bu bir hal değişim olayıdır. Dolayısıyla bu bir kimyasal değişim değildir diyoruz. Dolayısıyla Cemil ve Fatma'nın söylemiş olduğu ifadeler kimyasal değişime örnektir diyoruz arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. Bir değişime ait tanecik modeli şekildeki gibidir. Modeli inceleyen bir öğrenci bu değişim ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz? Arkadaşlar yapıya baktığım anda, yapıya baktığım anda diyorum ki elementlerim arasında nedir? İki, iki tane farklı molekülüm var ve bu moleküller yeni bir molekül oluşturdu. O zaman burada bağ kırılımı, kırılım, burada da bağ kırılımı meydana gelirken burada içi dolu siyah daire ile içi boş olan daire arasında nedir? Bağ oluşumu meydana geldi. Bağ oluşumu meydana geldi. Şimdi bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bundan bir, iki. iki tane de arkadaşlar nedir? İçi doludan var mı? Var. Tepkime sonunda bakalım bir, iki tane, iki tane içi dolu. Doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de içi boş olan var mı? Atomun cinsi ve sayısı korundu mu? Korundu. O zaman şimdi seçenekleri okuyalım arkadaşlar. Kütle korunmuştur. Kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur. Yeni madde oluşmuştur. Evet, bakın yeni bir madde oluştu. Bu da doğrudur. Yeni atomlar oluşmuştur. Hayır. Tepkimeye giren atom türleri aynıdır. Yeni atom oluşmamıştır. Bu ifademiz yanlıştır. Atom sayısı korunmuştur. altı oksijen, yani altı daire, altı daire. iki tane içi dolu, iki tane içi dolu olduğu için bu ifadem de doğru bir ifadedir diyoruz. Ve sorumuzun cevabı C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar.
Kimyasal tepkime sürecinde atom ya da moleküller arasında yeni bağlar oluşur ya da var olan bağlar kırılır. Buna göre aşağıdaki verilen modellerden hangisi kimyasal tepkimeyi göstermez? Arkadaşlar kimyasal tepkimenin olabilmesi için bakın şarta ne diyor bize? Kimyasal tepkime süresince yani oluşabilmesi için atom ya da moleküller arasında yeni bağlar oluşur veya bağlar kırılır. Şu anda bu baktığım anda bu iki atom arasında bağ oluştu mu? Oluşmadı. O zaman bu bir kimyasal tepkime değildir. Cevabımız A seçeneğidir. Diğer seçeneklere bakarak sorumuzu lütfen doğrulayalım. Arkadaşlar bu soruya baktığım anda atomlar arasındaki bağlar ne oldu? Koptu. Atomların ayrıştı mı? Ayrıştı. O zaman bu ifademiz bir kimyasal tepkimedir. Bakın nedir? Buradaki büyük daire ile küçük daire arasındaki bağlar koptu. Nedir? Bileşenlerine ayrıldı. Ayrışma tepkimesi diyoruz biz buna. Buraya geldim arkadaşlar. Bu iki atom arasındaki ne oldu? Bununla bu atom arasında bağ mı oluştu? Evet. O zaman biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Birleşme tepkimesi diyoruz arkadaşlar. O zaman bu da bir kimyasal tepkimedir. Aynı olay burada da gerçekleşiyor. Bu da bir kimyasal tepkimedir diyoruz. Ama burada bağ oluşumu ya da bağ kırılımı gerçekleşmediği için kimyasal tepkime değildir diyoruz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza geldik arkadaşlar. Kimyasal değişim maddenin yapısının değişerek yeni maddeler oluşmasıdır. Fiziksel değişim maddenin yalnız dış görünüşünde meydana gelen değişimlerdir. Aşağıdaki tabloda kağıt, patates, gümüş ve limona uygulanan bazı işlemler karşılarında belirtilmiştir. Kağıt yakılmış, buruşturulmuş, yırtılmış. Bana diyor ki uygulanan işlemlerden kimyasal değişime neden olanlar boyandığında aşağıdaki seçeneklerden hangisi elde edilir? Arkadaşlar kimyasal değişim gerçekleştiren olayları beraber yazalım. Kağıt yakılırsa kimyasal değişim gerçekleşir. Boyadım. Kağıdı buruşturmak, sadece kağıdın şeklini değiştirdim, yapısını değiştirmedim. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir fiziksel değişimdir. Kağıdın yırtılması yine aynı şekilde arkadaşlar şeklini değiştirdim. Bu bir fiziksel değişimdir. Patates kızartıldı, yanma olayı gerçekleştirildi. Bu bir kimyasal değişimdir. Patatesten cips yapıldı, yine yanma olayı gerçekleşti. Bu bir kimyasal değişimdir. Fakat patatesi dilimlediğim anda bu bir kimyasal değişim değil. Nedir? Elmanın, kağıdın yırtılması gibi, elmanın arkadaşlar dilimlenmesi gibi bir fiziksel değişimdir. Gümüş tel yapıldı. Arkadaşlar sadece şekil değiştirdi. Bir fiziksel değişimdir. Gümüş yüzüğün kararması havadaki oksijenle tepkimeye girdiğini gösterir. Bu bir kimyasal tepkimedir, yanma tepkimesidir.
Arkadaşlar ben gümüşü aldım, şeklini değiştirdim, yüzük haline getirdim, küpe haline getirdim. Bu bir fiziksel değişimdir. Limon yıkandı. Arkadaşlar fiziksel değişimdir. Limonu kestim. Yine herkes arkadaşlar aynı ifadeyi kullanıyoruz. Elmanın dilimlenmesi, patatesin dilimlenmesi gibi. Bu da bir arkadaşlar nedir? Fiziksel değişimdir. Fakat limonun çürümesi bir kimyasal değişimdir. O zaman boyamış olduğum şekil hangi seçenekte var arkadaşlar? Bakıyorum, bu seçeneğim benim B seçeneğidir diyorum ve dolayısıyla arkadaşlar cevabımız B'dir diyoruz. Maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeleri oluşturma sürecine kimyasal tepkime denir. Aşağıda bir kimyasal tepkimeye ait molekül modeli gösterilmiştir. Buna göre K, L, M maddeleriyle ilgili yorumlardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar K maddesi L maddesiyle kimyasal tepkimeye girmiş ve nedir? M maddesini oluşturmuştur. K maddesiyle L maddesi arasındaki bağlar kopmuş ve yeni bağlar oluşmuş mu arkadaşlar? Oluşmuş. Kırmızıdan bir, iki tane, iki tane. Beyazdan bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplam atom cinsi ve atom türü de korundu mu? Korundu. O zaman sorumu okuyorum arkadaşlar. M maddesinin kütlesi K ve L maddelerinin kütlesi toplamından daha fazladır. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur. O zaman burada diyorum ki arkadaşlar M maddesinin kütlesinin miktarı K ve L'nin kütleleri toplamına eşittir dememiz gerekiyor. Birinci ifademiz yanlıştır. M maddesinin fiziksel veya kimyasal özellikleri K ve L maddelerinden farklıdır. Kimyasal tepkimelerde oluşan maddeler yeni bir kimliğe dönüşmüştür. Yeni bir kimyasal özellik kazanmıştır. Dolayısıyla M maddesinin kimyasal özelliği kendisini meydana getiren K ve L'den farklıdır ifadesi doğru bir ifadedir arkadaşlar. Tepkimeye girenler ve çıkanlar tarafındaki atom sayıları aynıdır. Evet, tepkimede arkadaşlar girenler ve ürünler kısmındaki atom sayılarında altı tane beyaz, iki tane kırmızı, altı tane beyaz, iki tane kırmızı toplam atom sayıları eşittir. Bu da doğru bir ifadedir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Anthony Lavoisier bin yedi yüz yetmiş dört yılında gerçekleştirdiği deneyde bir miktar kalay ve bir miktar hava içeren cam balonun ağzını sıkıca kapatmış ve tartmıştır. Ardından cam balonu ısıtmış ve kalayın tebeşir tozuna benzer bir toz oluşturduğunu gözlemlemiştir. Isıtma işleminden sonra cam balonu aynı koşullarda tekrar tarttığında kütlenin ilk ölçüm sonucunda aynı olduğunu gözlemlemiştir. Arkadaşlar yapılan bu deneyde aslında bize neyi söylüyor? Kimyasal tepkimelerde kütle korunur ifadesini belirtmek istiyor. Lavoisier'ın yaptığı bu deneyden hareketle genellemelerden hangileri yapılamaz?
Kimyasal tepkimeye giren maddelerin atom çeşidi sayısı oluşan ürünün atom çeşidi sayısından farklıdır. Arkadaşlar kimyasal tepkimeye giren maddelerin atom çeşidi sayısı oluşan ürünün atom çeşidi sayısından fazladır ifadesi yanlıştır. Çünkü kimyasal tepkimelerde atom türü her zaman korunur. Kimyasal tepkimelerde oluşan ürünlerin kütleleri toplamı tepkimeye girenlerin kütleleri toplamına eşittir. Evet, bakın arkadaşlar almış olduğu maddenin kütleleri toplamı tepkime sonunda kütleye eşit olduğunu söylemiş miydi? Ne diyor? Isıtma işleminden sonra cam balonun aynı koşulları tekrar tarttığında kütlenin ilk ölçüm sonucuyla aynı oldu. O zaman bu sonuca ulaşabilirim arkadaşlar. Kimyasal tepkimeler sonucunda bir madde yoktan var olmaz, var olan madde ise yok olamaz. Evet, kütle her zaman korunması bize böyle bir sonucu ortaya çıkartırır. Bu ifademizde sonucuna çıkartabiliriz. O zaman bize hangisi yapılamaz dediği için cevabımız A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz da dördüncü ünitemizin son kısmı, sorumlu olmuş olduğumuz son kısmı asit bazlarla ilgili soru çözmeye geldik. Bir öğrenci özelliğini bilmediği sulu çözeltilere pH metre daldırıyor ve çözeltilerin pH değerlerini şekildeki gibi ölçüyor. Arkadaşlar birinci çözeltimin pH'ı iki. O zaman pH'ı iki ise benim bu maddem nedir? Asittir diyorum. İkinci maddemin pH'ı on bir. O zaman bu maddem de benim için nedir arkadaşlar? Bazdır diyorum arkadaşlar. Diyor ki sonra bu iki çözeltiyi birbiriyle karıştırıyor ve pH metreyi tekrar daldırdığında oluşan çözeltinin pH değeri yedi oluyormuş arkadaşlar. Kaç olmuş? yedi. Yani nötr mü oldu? Arkadaşlar asit ve baz tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşur. Oluşan maddeniz nötr ise yani pH yedi ise ne diyoruz arkadaşlar? Bu maddem tuz, tuzdur diyoruz. Buna göre öğrencinin yaptığı deneyde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Oluşan yeni çözelti nötrdür. Evet, pH'i yedi olduğu için nötrdür. Doğrudur. Birinci çözelti asidik, ikinci çözelti baziktir. Evet, bu ifadem de doğrudur arkadaşlar. Karıştırılan çözeltiler arasında nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Tepkime sonucunda arkadaşlar ne oldu? Bakın tepkime sonunda tuz ve su mu oluştu? O zaman arkadaşlar nötrleşme tepkimesi gerçekleşti. Bu ifademiz de doğrudur. D seçeneğine bakıyoruz. Karıştırılan birin ve ikinci çözeltiler kimyasal özelliklerini korumuştur. Arkadaşlar eğer karıştırılan maddeler kimyasal özelliklerini korumuş olsaydı benim bu maddem nötr yani başka yeni bir madde oluşmazdı. Dolayısıyla bu ifadem nedir? Kesinlikle yanlıştır diyoruz arkadaşlar.
Başka bir soruya geçtik. Bir öğrenci iki farklı maddenin renksiz sulu çözeltilerini karıştırıyor ve gözlemlerini şekildeki gibi not ediyor. Renksiz çözelti, renksiz çözeltiye bırakıldığında çökelti oluşturuluyor. Çökeltinin rengi sarıdır. Gözlemlerine göre öğrenci aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşamaz? Arkadaşlar, renksiz iki maddenin renkli bir maddeye dönüşmesi sonucunda oluşan olaya biz kimyasal değişim deriz. Bu neymiş arkadaşlar? Bir kimyasal değişimdir. Bakın unutmayın, eğer bir maddenin karıştırılması sonucunda renk, koku, tat ya da gaz çıkışı gibi olaylar gerçekleşiyorsa bu bir kimyasal değişimdir. Diyor ki yeni bir madde oluştu. Evet, sarı renkte oluştuğu için kimyasal değişimdir. Yeni bir madde oluşmuştur. Renk değişimi gerçekleşti. Evet, renksiz maddelerden sarı renkli madde oluştu. Doğrudur. Kimyasal tepkime gerçekleşti. Evet, bu bir kimyasal değişimdir. Kimyasal değişimin formül ya da sembollerle gösterilmesine kimyasal tepkime diyoruz. Bu da doğrudur. Birinci ve ikinci çözeltiler özelliklerini korudu. Hayır arkadaşlar, yeni bir madde oluştuğu için özelliklerini koruyamadı diyoruz arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Bir öğretmen laboratuvarda çeşitli çözeltilerden yararlanarak nötrleşme tepkimesini göstermek istiyor. Bu amaçla öğretmen tabloda özellikleri verilen belirteçleri kullanarak aşağıdaki deneyleri yapıyor. Birinci deney, fenofletein damlatıldığında pembe renk veren çözeltiyi aldım. Arkadaşlar, fenofletein damlatıldığında eğer bir maddem renk değiştiriyorsa bu maddem bazdır. Bu maddem neymiş arkadaşlar? Bazdır. Kodlama yapıyorum arkadaşlar. Fenerbahçe. Yani fenofletein asit ve bazdan sadece bazın rengini değiştirir. Bakın tekrar söylüyorum. Bakın benim ayraçlarımdan fenofletein asit ve bazlardan sadece bazın rengini değiştirir. Asitlere etki etmez. O zaman benim bu maddem baz oldu. İkinci deneyi anlatmamış arkadaşlar. Üçüncü deneye gelmiş. Birinci ve ikinci deneyde aldığım çözeltileri karıştırarak yalnızca tuz ve su elde ediyorum. Arkadaşlar asitler bazlar ile tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşur. O zaman benim birinci deneydeki maddem bazsa ikinci deneydeki maddem ne olmak zorunda? Asit olmak zorunda. O zaman ikinci maddemin asit olacağı bir deney uygulamak zorundayım. Buna göre öğretmen ikinci deneyde aşağıdakilerden hangisini yapmıştır? Bakın tekrar söylüyorum. Amacım burada asit olan maddeyi ortaya çıkartacak bir hipotez ya da deney yapmaktır. Diyor ki fenofletein damlatıldığında pembe renk veren başka bir çözelti bu bazdır, olmaz.
Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çeviren çözeltiyi almıştır. Arkadaşlar ne diyoruz? Anam kızartır, babam morartır. Yani nedir? Asitler kırmızıya çevirir, bazlar mora çevirir, maviye çevirir. E bana maviye çeviren dediği için benim bu maddem ne oldu arkadaşlar? Yine baz oldu. Bu da olmadı. Aynı miktarda iki baz çözeltisini karıştırıp elde ettikleri çözeltiyi almıştır. Arkadaşlar baz baz çözeltisi olursa hiçbir değişim olmaz. Ama diyor ki mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviren çözelti, yani anam kızartır diyoruz. Yani asitler kızartır diyoruz. O zaman kırmızıya çevirdiği için benim bu maddem ne olmuş oldu arkadaşlar? Asit olmuş oldu. iki numaralı deneyde ben bunu gerçekleştirirsem sonucuma ulaşmış olurum. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste asitler ve bazlarla ilgili soru çözmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lütfen sizler de evde kalmaya devam edin. Hayırlı günler.